Taraftar olmak istiyorsan futbolu bıraktığın günü bekle. Podolski'yi biz burada çok eleştirdik. Bir, bir camiayı çok sevmek profesyonelliğin önüne geçmemeli. Bugünkü maç sonu röportajında Beşiktaş'tan bahsetmek Tyler Boyd için hiç etik değil. Çok çok yanlış oldu. Zaten her şeyden nem kapmaya müsait bir ortam var burada biliyorsun. Yani şunu bize ne konuşturuyorsun ya? Biz burada futbol konuşmaya çalışıyoruz. Çok çok yanlış. Nihat'ın söylediği en güzel şey ne biliyor musun? Beşiktaş da bundan zarar görür. Podolski'nin yaptığından Galatasaray da zarar görür. Boşu boşuna kendine hala Beşiktaş'ta da maçın var güncel olarak. Rıza Hoca oynatsa bir türlü, oynatmasa bir türlü, her performansın tartışmaya açık.
Ne yapacak şimdi Rıza Hoca?
Şikeci damgası yiyeceksin boşu boşuna. Ne gerek var ya?
Beşiktaş maçında ne yapacak şimdi Rıza Hoca? Ersun Hoca ne yaptı Podolski'yi?
Oynatmadı.
Oynatmadı. Boyd'u oynatmak istiyor Rıza Hoca. Sen bu açıklamayı yapıyorsun. Beşiktaş maçında ne yapacak şimdi Rıza Hoca? Oynatsa bir dert, oynatmasa bir dert. Formda bir oyuncusun. Ya bu kadar basit olmamalı ya bazı şeyler.
Ya çık ülke dışına, transfer ol. Başka bir ülkede futbol oynuyorsan.
Evet.
De ki ya Beşiktaş'a başarılar dilerim.
Ya
Şampiyonluğunu kutlarım. Üzüldük falan. Ne her neyse yani. Ama bu ülkede aktif futbolcuyken, onunla maçın varken, rakipleriyle maçın varken kalkıp böyle saçma sapan röportaj mı olur Allah'ını seversen? Ne kadar kötü niyetli olmazsan olma. Yani nabız yüksekken Allah aşkına biraz söylediklerine dikkat etsinler. Bak kaç kişi bu söylemlerin arkasından farklı şeyler açıklıyor, farklı şeyler konuşmak zorunda kalıyor.
açıklama yap.
Bu ülkenin futbol kültürü hassastır. Böyle şeylere gerek yok.